Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 26 Aralık 2024 günlerden arkadaşlar Perşembe. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz arkadaşlar. Müşterimizin bize ulaşması sonucu bir tane Warmhaus kombisi var. Kombimizin sanırım kartı bozulmuş. Kendi kendine dereceler yükseliyor çıkıyormuş. Birkaç tane daha parçası bozukmuş. İşte tamirciler servis geldiğinde de garanti vermiyorlarmış parça değiştiğinde bu kombiye. O yüzden de müşterimiz kombiyi değiştirelim dedi. Biz de bunu söküp birazdan öncesi ve sonrası yapıyorum. Bunu sökerek bunun yerine Baymak duotec 24 kW kombimizin montajını yapacağız. Kombimizi getirdik. Birazdan kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Eski söktüğümüz kombi, bunu söküyoruz güzel bir şekilde. Bunun alt bağlantılarını komple değiştirerek yeniden Baymak duotec kombimizin montajını yapacağız. Kaldığımız yerden devam etmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eski kombimizi söktük. Warmhaus eva kombimizi söktük. O da tam yoğuşmalıydı. Eski demeyelim. O da yeni bir cihazdı. Ama müşterimizi biraz üzmüş. Ondan dolayı onu söktük. Müşterimiz yeni bir kombi istedi. Baymak duotec kombimizi tavsiye ettik ve şöyle komple alt bağlantılarını değiştirdik. Gaz vanaları biraz aşağıdaydı. Projecimiz, mühendisimiz başkent gazı kabul etmeyebilir diye sağdaki boruyu kısaltarak biraz yukarı doğru kaldırdık. Şöyle alt bağlantılarını yeni tam geçişli demir tapalı kombi alt bağlantılarımızı kullandık. Yoğuşma gideri zaten vardı havalı. Onu da kendi kombimizin altına bağladık. Baymak duotec 30 kW bu cihazımız. 30 kW 26 binlik. Burası dubleks. Arkadaşlar burası enişte mahallesiydi? Cengizhan Mahallesi.
Mahallesi.
Mamak Cengizhan Mahallesi NATO yolundayız arkadaşlar. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Baca içi dikey baca zaten burası 7-8 metre. Güzel bir şekilde montajımız bitti. Müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun. Yılın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yarın bir yarım kalan işimiz vardı. Dikmen'de sıfır tesisat yapmıştık. Komple gömmeli kalorifer tesisatı, su tesisatı falan. Yarın montajına geçiyoruz. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Eniştemiz Alparslan Bey'in eniştesidir ama biz de enişte diyoruz. Alparslan Bey akrabamız olduğu için kendisi 10 numara adamdır Mustafa abiciğimiz. Bizi ziyarete gelmiş. Müşterimize dediğim gibi hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. İyi günler diliyorum.